Sığınmacı olarak Türkiye'ye gelen ve ülkesine dönmeye karar veren bir Suriye vatandaşı, Türkiye'de hayat pahalılığı olduğunu ifade ederek ülkesine dönmek istediğini dile getirdi, "Her şey pahalı, geçinemiyoruz burada, bu yüzden gidiyoruz” dedi. Suriye'ye dönen Fidan Hüseyin isimli sığınmacı, "Bu çalışmayla gurur duyuyorum. Her şey pahalı, geçinemiyoruz burada, bu yüzden gidiyoruz” dedi. Geçinemediklerini vurgulayan bir diğer sığınmacı Azat Bekır de, "Arkadaş gibi geldik arkadaş gibi gitmek istiyoruz. Başka sıkıntımız yok. Hayat biraz pahalı oldu, geçinemiyoruz. Bu yüzden gidiyoruz. Bu hizmetten çok memnunuz” diye konuştu.
Arkadaş gibi geldiniz, arkadaş gibi gitmek istiyorum. Başka sıkıntımız yok. Biraz hayat pahalı oldu, geçinemiyordu. O yüzden gidiyordu yani.